Bugün kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Hmm, kuzenim liseye gidiyor. Bu arada Rico çok fena ya. Lily de çok fena. Hmm, kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Hmm, kuzenim yetmiş iki karakter, bayağı güçlü yani. Hmm, şimdilik çok konuşamayacağım. Oyuna, oyuna odaklanmam lazım. Ben Arti'yi çünkü çok iyi oynayamıyorum. Yani çok iyi oynayamıyorum Arti'yi. Yani mermilerim isabet etmiyor, bir şeyler oluyor böyle. Kusura bakma dedim. Edgar seçmemi istiyor.
I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to.
Edgar seçmemi istedi. İkide bir kostüm değiştiriyor. Başladık. Oyun bir başlamadı var ya. Yeni eklenen Ali karakterinden şuralarda falan şeyleri var. Galli. Baya güçlü bir karakter. Oh, Frank gelmiş, Gale gelmiş, Stu gel. Oha, Stu'ya bak.
This is so lame.
Leriler falan çok güçlüler ya. Nasıl baş edeceğiz bilmiyorum vallahi.
This is so lame.
Tamam, bunu indiririz.
Get away from me. Lol.
Evet. Öldürdüm Dynamike'ı. Konuşmayı biraz unuttum sanki. Videoda olduğumu unutuyor gibiyim. Oyun şu an. Ultim doldu. Perim de dolacak, az kaldı bayağı. Hatta doluyor neredeyse. Gizemli kostüm ya.
Get away from me!
Nereye atlasam? Hayır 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 ya. Kusura bakma diyeyim, bir şey diyeyim bari.
I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to.
Kusura bakma diyelim, biraz sinirlendik.
I'm a coming, I'm a coming. I could do this if I wanted to.
Çok sinirlendi. Eksi yersek çıldırtacağız. Hadi. Lan. Oo. Surge, Nani.
I could do this if I wanted to.
İyi yine. Çok arada kaldık ya.
This is so lame.
Sıkıştık. Şunları atlamam lazım ama. Hadi, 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 hadi. Ya öldük ama iyi oynadık.
Kids today.
Sinirlendi biraz. İyi oynadık ama. Evet. Neredeyse on bin canı var.
Kids today. This is so lame.
Hadi.
This is so lame.
Evet. İnternet biraz kes.
Get away from me!
This is so lame.
Çok sinirlendi. Aşırı sinirlendi. Rico seçsin. beş yüz kupa Rico'su var. Benimki dört yüz.
I like trees.
Yani ben sıfır kupa, yani sıfır kupa geliyor bana ama adam eksi yiyor yani. Üzücü. Kit var, El Primo var.
I could do this if I wanted to.
Hep böyle Brawl Pass seçimleri. Bir Edgar daha var. Bunu
Leave me alone.
bir dakika atlayalım mı? Yaparsın. Ya yenemeyecek gibi duruyor ama. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
This is so lame.
Bismillahirrahmanirrahim. Atlayacağız, atlayacağız, atlayacağız. Neredesin sen şimdi? Oradasın. Atlanıyorsun. Ben senin karşına
Leave me alone.
eksi dört.
This is so lame.
Evet. Biraz kötü oldu. Bu artı aldı.
I could do this if I wanted to.
Fang oynayayım. Rico Rico. Tamam, Stu. sekiz seviye Stu. Onun Stu seçseydi. Onun bin kupa Stu'su var. Tamam. Giriyoruz. Tetikçi tetikçi. Adam var ya. yetmiş iki karakter ya. Bir de kuzenim. Tetikçi. Senin yani var ya.
Öyle bir hasar verebilseydik. Ultimiz var. Ben uzun zamandır konuşmuyor muyum? Uzun zamandır konuşmuyorum arkadaşlar, özür dilerim. Oynuyorduk da çok dalmışım ya.
Did I smell tuna?
Bayağı dalmışım. Rico aldık en son.
You heard me.
Rico ile oynuyoruz var ya. Şu aşağıda şeyler var. Şu. Adı neydi ya? Cinle Lili. Lili miydi? Tara Tara. Çok gıcık oynuyorlar ya. Gıcık oynuyorlar.
Oh, did I smell tuna? That was painful.
Çok iyi oynuyoruz. Ben arada bir konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Yani öyle oluyor. Kazımız var. Kaze biraz değişik. Gidip geliyor. Şunları alalım. Hemen dört yük gelir. Şu yukarıda da bir tane var. Crow alamazsın kanka. Chester var. Chester takım olmak mı istiyor anlamadım ama sanki onun gibi bir şey füze atıyorlar. Hadi. Beri. Ya çok kötü oldu.
Rico'yla oynuyoruz. Kızıyor bazen ama iyi. on beş dakika olmuş. Bu maç son olsun. Şuradan sektirsem falan diyorum da olmuyor. Bot. Aklıma geldi bir anda. Oha oha. Hadi. Grey versus Grey. Bizimki yener. Şimdi. Bismillah. Ultim yokmuş. Ultim dolsun. İçlerinden geçer. Hadi kaç kaç kaç. Ultim dolsun hadi. Ya. Olmaz. Ye. Son bir maç daha olsun size bonus. Sonra bitireceğiz yani. Bayağı uzun oldu. Ya da arkadaşlar burada bitirelim. Çünkü çok uzun oldu. Arkadaşlar çok güzel oynadık. Bazen kaybettik ama iyi oynadık. Bir bayağı kupa kastık. Ben burada kapatıyorum. Bay bay.